Selamlar arkadaşlar, ben Kardeşler Konseyi'nden Ali Taha ve yanımda Kardeşler Konseyi'nden Korancık var. Bugün sizlerle Skyblock serüvenine başlayacağız. Direkt girdim yani videoya. Hiç sıfırdan başlamadık yani. Sıfırdan dediğimde zaten sıfırdan başladık ama başlamadık gibi. Gibi. Değil mi Koran?
Yani yeni başladık ama videodan önce biraz kasıldık.
Gibi.
Öyle desek daha şey olur. Daha çok.
Gibi. Bak bazı mesela şey kasılan yerler var. Para kasılan. Ben şimdi oraya gittim. Birazcık para kasacağım. Koran. Eksik ne varsa sen bana söyle.
Tamam abi.
Sonrasında ben eksiği marketten temin edelim. Havuç olur, patates olur. Farm kuralım. Hem insanlar farmı görür. Zaten videolarda şey yapmayacağım. Arkadaşlar bakın burada zaten videonun şeyini altta atacağım. Slash bilgiler. Fly Market ihale. Lan bu komut neydi? Bu komutu unuttum ben ya.
Şimdi bu warp'larda nereden para kazanıyor? Kazanıyoruz yani.
Bak Koran.
Ha bak mesela slash warp level var.
Warp Snake yap. Yok. Is Warp Snake yaz. Is Warp Snake yaz. 2K ile.
Slash is warp snake. Öyle bir şey yok.
Nasıl? Dur.
Ha bekle.
Bir dakika komutu bulayım. Heh, komutu buldum.
Bulamadım ben.
C P T M sat. Heh. Tamam bak Koran bekle. Şuraya git. Koran attım bak sana. Gel oraya.
Ha o mu?
Geldin mi?
Oha oha.
Arkana bak, arkana. Buraya gel. Lan buraya gelsene.
Abi yok yok, oyunum bir dondu.
Donar donar. Burası çok büyük, gel. Buradan atla ama sakın ileri gitme, ölürsün. Oğlum ileri gitme dedim de.
<laughs>
<laughs>
Abi keşke söyleseydin.
Ay. Hı.
Ha, vay.
Bak buradan alıyorsun, tamam mı? Sonra şu komutu yazıyorsun Koran.
Abi burası senin mi?
Öyle hepsini. Yok oğlum benim değil. Niye benim olsun? Başka birisinin benim. Benim seni niye buradan alıp satayım Koran?
E,
Direkt sandıklardan toplarım.
ha sen satıyor musun şu an?
Bak Koran, tabelaya tıklıyorsun, tamam mı?
Evet.
Tabeladan alıyorsun, sonra CP tem sat yazıyorsun. Bak diğer tabelalar da olur.
Tamam.
Hepsi satıyor zaten. Taş falan veriyor, bakma onlara. Bunların hepsi farklı bir item.
Ananı sik.
Ne oldu lan?
Sağ tıklayınca oluyormuş. Neyse çok bir şey gitmedi. 170 dolar.
<laughs> Ya mal ya.
<laughs>
Allah yardımcın olsun. Kapın çaldı Koran.
Evet abi.
Ama açacak kişim vardır umarım.
<laughs>
Ben 20K'yı tamamlayayım hatta. Şöyle. Millet sıkılmasın.
Ama abi şöyle bir şey var. Yani kötü bir şey almadım yanlışlıkla.
Yo yo.
Normal taş aldım.
Doğru doğru.
Yüzgü.
Zaten onu aynı şeyle satıyorsun. O farklı item. Koran bunu sen mi kırdın Koran? Koran neden ses? Tamam random atma dur. Al şu 18 tane taş. Neredesin? Gel.
O da baskını yedim. Yanlışlıkla üstüne atladım.
Al. O da baskını yiyip üstü. Aa dur. Sakın şey yapma. Sakın koyma. 3 tane ver hele bana. Hı. Tamam. Şöyle şundan yaptık. Şunu içeri koy. Kovadan bir tane daha al. Bak şimdi çiftliği yapacağım Koran. Hazır mısın?
Oo grup.
Yazık.
Oo. Ananı
Yazık. Yazık kafana Koran. Ya orayı niye kapatıyorsun oğlum?
<laughs> Allah vefat edenden uzun ömür.
<laughs> Sal hele biraz taş ver bana. Manyak ya. Ya bir tane niye veriyorsun oğlum? Onları satacaksın ha. Tamam. Koran bak o hazır taşlar var ya, onlar satılmalık malzeme.
Aha.
Yani kullanmak için de.
Ha, satayım mı?
CP item ha, onlar satacaksın.
SP 168 dolar tamam. Lan 5 lira kârdayım.
Öyle zaten. Çok çok alacaksın. Bir yerden sonra çok çok kasıyorsun. Şöyle.
Abi ben hemen bir gideyim bir daha alayım bir daha satayım.
Tamam. Dur. Slash payla mı para atılıyor? Pay. Korhan.
Bitcoin gibi düşün abi.
Ya Korhan.
<laughs>
Bak attım 5K'da.
YT'de. Oy, ne alayım abi? Demir.
Hep yo, demir alma, demir alma. Benim atlattığım yerden in aşağı, oradan al oğlum.
İşte oradan demir mi alayım?
Yok demir değil ya. Bak sana gösterdim ya orada işte taş var, taş var.
Tamam işte taş mı alayım, odun mu alayım, demir mi alayım, ne alayım?
Hepsinden al, fark etmez. Demir alma da.
Ananı yanlışlıkla çok fazla al. Ha, tamam.
Bir şey olmaz, çok az zaten otomatik şey yapıyor.
SP item sat. 1290 aldım. Demir satılmıyor.
Demir satılmaz zaten. Gerizekalı, sana demir al diyen mi oldu?
Abi hepsinden aldı. Neyse sıkıntı yok. Çok gitmedi abi. Ben bunu katlarım. Abi.
2K kaldı değil mi? Ya senin ben kafanı.
Hayır. 4K kaldı.
Senin ben kafanı. Yazık kafana ya. Neyse dur bari.
<laughs>
Ay. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Para bol kasarız. Dur.
Abi ben açlıktan ölürüm.
Atla. <laughs>
Et yok.
Neredesin?
Abi vartlıyım.
Kit yemek yaz.
İşte yemek. Oh et yok.
Et. Dur bari.
Piştir piş.
Buyur, buyur. Kendimize bari adam akıllı bir set dizelim değil mi Korancığım?
Yani
Dur sana da dizeyim kardeşim. Bu kadar almışsın, harcayalım onu.
44 lira.
<laughs>
Ya.
Ne yapacağız? Cenazeyi mi götüreceğiz? Allah Allah.
Tabii abi.
Tabii abi. Abi tabii abi. Çubuk nerede lan? Çubuğu göremiyormuşum ha. Ya Koran sen ne kadar almışsın lan? Ah!
Abi 96 lira karla alıp satıyorum ya, ben nasıl bir şeyim ya?
Ya Koran ben senin kafanı...
Abi çok iyi. <laughs> Birkaç lira zarardaydım, <laughs> kâra geçtim.
<laughs> Senin kafanı.
<laughs>
Yazık kafanı.
Abi ben buradakilerin hepsini bitiririm de ibnelik olur.
Bitir oğlum işte, ne güzel. Dur ben de gelirim birazdan da.
Ha, ibnelik abi. Pumpkin'in şeyiymiş.
Sen gel buradan kendine set çek. Alttaki seti de çek. Şöyle ben elmas kılıcı da alayım. Bakalım Warp'ta boss var mı hiç? Kasalar, arena, spam, takas, level bilgi, spamdır bilgi. Yok. Warp sinek. Is warp sinek.
Abi pumpkinlerin hepsi bitmiş olabilir.
Tabii o geliyor yukarıdan. Siktir.
Ha.
Sıkıntı yok. Abi 1800 lira kârdayız.
Ya Koran. Ne diyeyim ben sana Koran.
Keşke binde atama olsa ya.
Ha, burası da MTA'ydı zaten.
Aynen abi, ne güzel olur. Red Rose ne oluyor? Gelincik satılıyor mu?
O şey
Ananı sik. Küfür etmeyeceğim.
mal.
Abi.
Sen bir malsın.
<laughs> Abi bir soluna bak.
Bak hemen bir kakastım.
Abi bir arkana bak. Sana gülüm gelirim biraz sonra. Abi şuraya da bak, satılmıyor şuraya da bak.
Sat bunları sat gerizekalı. Oğlum slash sat yazacaksın direkt. Bak sattım ben 12 dolar ama.
Ha. O zaman demiri de slash sat desem.
Evet öyle de satılıyor ama alma demir daha satma da. Demiri zararına şey yapıyorsun.
Yo abi.
Ya burada daha karlı.
54 lira kar.
Oğlum bunlar daha karlı.
Tamam abi ama 54 lira da karlı olurum.
Bak hemen hemen 1K kastım ben neredeyse. Hatta 2K kastım.
Ben de.
Tak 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 tak.
<laughs>
Hop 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 hop.
Abi üf, ben burada var ya ortalığın içinden geçerim ama odun yoksa bir şey demem.
Ya ben nereden demir aldım? Ya ben demir aldım <laughs> Koray ya.
Bana at abi.
Çok fazla aldım.
Abi slash sat yazıyorsun eline alıp çok iyi karlı oluyorsun.
Şey yapmayalım diyorum işte oğlum. Demirleri sandığa falan koyarız.
Abi demir bir sürü var abi.
Fark ettim şu an demirden geçilmiyor.
Evet.
Seri bitti o zaman Koray.
Ne abi? Arkadaşlar bu kadar.
<laughs> Arkadaşlar Kayra'nın o videosu ha, sen söylemiştin ya.
Allah'a emanet. <laughs>
O hikayeyi bir daha anlatsana be.
Anlatayım. Bir gün okuldayız. Kayra Garry's Mod'un indirime gireceğini söylüyor. 18 liradan 3 liraya düşecek. Ben alacağım kanka sen de al falan diyor. Neyse tamam dedim. Eve gittim, bu Garry's Mod nasıl crack indirilir diye video çekmiş.
Hı.
Açtım izliyorum. Yapıyor işte bir şey. İndiriyor crack. Kırıyor. Oyun açılmıyor. Biraz daha uğraşıyor. Gene açılmıyor. Videonun en sonunda şey söylüyor. Arkadaşlar boş verin, hafta sonu <laughs> 2 gün sonra oyun indirime girecek, 3 liraya düşecek, 18 liradan alırsınız diyor videoyu kapatıyor.
<laughs> Daha gülmeden anlatsaydın daha iyiydi ama neyse.
<laughs> Şey söyleyeyim. Kısaca özet geçiyorum.
Garry's Mod'u nasıl indirilir diye video çekiyor. Okulda da kanka ben Garry's Mod alacağım falan diyor bana işte. Sen de alırsın 3 liraya düşüyor 18 liradan diyor. Tamam dedim ben de. Ondan sonra eve gittik falan filan. Kayra video atmış, eve gider gitmez video çekmiş. Garry's Mod nasıl indirilir diye. Açtım videoyu, izliyorum. Siteden indiriyor işte falan filan. Kuruyor.
Hı.
Oyunu ayarlarını yapıyor falan. Oyun açılmıyor. Hata veriyor. Error veriyor.
Hı.
Sonra biraz daha uğraşıyor. Gene açılmıyor. Videoyu bitirirken de şey diyor. Arkadaşlar neyse boş verin. 2 gün sonra <laughs> hafta sonu oyun 18 liradan 3 liraya düşecek. Alırsınız diye videoyu kapatıyor. <laughs>
Tam sövmelik değil mi ama?
Ya yarıldım abi.
Yani hani böyle şeyle bekliyorsun bir hevesle. Lan diyorsun Garry's Mod oynayacağım falan. Malın biri yapıyor bir. <laughs>
<laughs> Abi senin verdiğin 5K var ya.
Hı.
Artık 10K.
Zaten 5K'sını ben verdim oğlum.
İşte tamam verdim 5K artık 10K.
Yani sonuçta ben 5K'sını verdim. Koran ağaçtan herhalde şey düşmedi. Koran fidan düşmedi Koran. Ah düştü.
Abi alırız.
Alırız oğlum, zenginiz.
<laughs> Bizi kim alabilir?
Slash market tarım. Şundan alayım ya. 1, 2, 3. 3 tane yeter. Bir tanesi. Oo düşmüş düşmüş, tamam. Şuraya koy. Lan alsana. Gelmiyor bak, üstüme gelmiyor ya. Manyak bir şey. Arkadaşlar böyle seriye devam edeceğiz. Burada da bence videoyu sonlandırayım artık. Kısa olacak ama sonraki bölüm daha böyle bir planlı çalışma düzenleriz. Öyle girişiriz. Sizleri seviyorum. Kısa video oldu.
Bence.
Hani böyle bir dedik ufak giriş yapalım. Bir eğlence falan temalı böyle hani. İlk giriş, ne yapacağız, ne edeceğiz. Sonrasında düzenleyip yeniden müthiş bir şey pay çıkartacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı, kanala abone olmayı, lan dur. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.